Bilmeli bilmeyenler aşk bir güneşe benzer. Aşk olmayan kalpler sanki bir taşa benzer. Bilmeli bilmeyenler aşk bir güneşe benzer. Aşk olmayan kalpler sanki bir taşa benzer. Yunus geç endişeden, hazırlan yola dünden, hayrını gönder önden, bunlar dervişe benzer. Yunus geç endişeden, hazırlan yola dünden, hayrını gönder önden, bunlar dervişe benzer. Taş gönülde ne biter, dilinde ahı tüter. Çok yumuşak dese de sözü savaşa benzer. Taş gönülde ne biter, dilinde ahı tüter. Çok yumuşak dese de sözü savaşa benzer. Yunus geç endişeden, hazırlan yola dünden, hayrını gönder önden, bunlar dervişe benzer. Yunus geç endişeden, hazırlan yola dünden, hayrını gönder önden, bunlar dervişe benzer. Aşk dolu gönül yanar, yumuşar muma döner. Kararıp taş gönüller bir kara kışa benzer. Aşk dolu gönül yanar, yumuşar muma döner. Kararı taş gönüller bir kara kışa benzer. Yunus geç endişeden, hazırlan yola dünden, hayrını gönder önden, bunlar dervişe benzer. Yunus geç endişeden, hazırlan yola dünden, hayrını gönder önden, bunlar dervişe benzer. Yunus geç endişeden, hazırlan yola dünden, hayrını gönder önden, bunlar dervişe benzer.